Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Gündem Kıbrıs ekranlarından herkese mutlu günler diliyorum. Yavaş yavaş artık haftanın sonuna doğru geldik. Günlerden Perşembe. Umuyorum iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Az önce ekranlarınıza taşıdık çok kısa bir video. Gün içerisinde bunun ayrıntılarını yine sizinle beraber paylaşacağız. Dün itibariyle ülkemizde tarihin vahşice işlenen suikast davasının artık sonuna gelmiş bulunduk. Dolayısıyla Kıbrıs Türk İş İnsanı Halil Falyalı ve beraberinde olan şoförü Murat Demirtaş'ın hayattan koparılışının ardından geçen aylar, günler ve haftalar sonra ne oldu? Dün Girne Ağır Ceza Mahkemesi'nde karar açıklandı. Bu üç zanlı kıskıvrak bundan 2-2,5 yıl önce geri kaçamadıkları için yakalanmışlardı. Ve ardındansa uzun bir süreç başlamış oldu. PI duruşmaları biliyorsunuz Girne Kaza Mahkemesi'nde, alt mahkemede görüşülmüştü. 300'ü aşkın emare polis tarafından toplandı. 300'ü aşkın emarenin laboratuvar tahlilleri yapıldı. Suça bağlayan unsurlar ortaya konuldu. Binlerce terabaytlık bir kamera görüntüsü incelendi. Adım adım, adım adım suikaste giden yol polis tarafından delillendirildi, belgelendi ve Girne Ağır Ceza Mahkemesi'ne PI duruşmalarının sonrasında kayda geçtikten sonra havale edildi. Ve son 2 yılı aşkın süredir de Girne Ağır Ceza Mahkemesi'nde süreç devam etti. Savunmalar yapıldı, tanıklar dinlendi, sanıklar dinlendi, yeminli şehadet verildi. Tahkikatı sürdüren polis memurları dinlendi, müfettişler dinlendi. Tek tek hepsi kayda geçti ve uzun bir sürenin ardından açıkçası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde verilebilecek en ağır cezalar dün Girne Ağır Ceza Mahkemesi'nde Mahkeme Başkanı Banu Soyer tarafından açıklandı.
Ömer Tunç ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Cinayete, suikaste planlı ve organize bir şekilde Mustafa Söylemez'le birlikte katıldığı gerekçesiyle. Veysel Sare pusu kurmak, silahları taşımak ve cinayete katılmak suçundan mahkum edildi. 25 yıl boyunca hapis yatacak. Ve Musa Çiçek ise yine organize suçun içerisinde yer aldığı gerekçesiyle iş insanı Halil Falyalı'nın geçiş güzergahını haber verdiği gerekçesiyle de 15 yıl kadar bir hapis cezasına çarpıyorum. 15 miydi? Yanlış hatırlamayayım. Hapis cezasına çarptırıldı. Netice itibariyle Girne Ağır Ceza'da adeta cezalar yağdı. Elbette ki adaletin bir hukuk devletinde bir adaletin yerini bulması güzel bir durumdur. Ama dün yapmış olduğumuz özel yayında da söylediğim gibi hala akıllarda bir takım sorular var. Bu soruların da yanıt bulması oldukça önemlidir. Bir diğer hususa değinelim. Davalar bitti mi? Elbette Türkiye bacağı vardı, biliyorsunuz, hatırlayacaksınız. Mustafa Söylemez ve çetesi Türkiye'de mahkum edildiler. İstanbul 36. Ağır Ceza Mahkemesi'nde Mustafa Söylemez de suikasti işlediği gerekçesiyle, nedeniyle ve delillerde ve görüntülerde bu organize suçu yönettiği gerekçesiyle ve buradaki bu hapis cezası mahkum olan kişilerle birlikte işbirliği yaptığı da yine delillendirilmişti. Dolayısıyla ağırlaştırılmış iki kez müebbet hapis cezası almıştı. Beraberindekiler de, bu organize suça karışanlar da, tedarikçileri de vesaire, bunların hepsi İstanbul'da yargılanıp hüküm alanlardı ve sonrasındaysa istinafa gittiler. Onlar istinafa giderken katılan taraf Özge Taşkıer Falyalı'nın avukatı Muhammed İkbal Şakir de istinafa gitti. Daha ağır bir ceza verilmesi için. O istinaf süreci işte Eylül ayında başlayacak ve bizler İstanbul'da Eylül ayında da bu istinaf davalarını, eğer duruşma açılırsa duruşmaları sizinle beraber paylaşmaya devam edeceğiz yerinden. Evet, <laughs> bugün gazetelere baktığımız zaman gazetelerin birçoğunda dün Girne Ağır Ceza Mahkemesi'nde verilen kararlar var. Bunun dışında açıkçası çok fazla farklı bir haber yok. Dolayısıyla hızlıca aktaracağım ve noktalayacağız sizinle beraber. Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Halil Falyalı Gündem Kıbrıs'ın biliyorsunuz kurucusudur.
Ve sürmanşette bugün bu şekliyle çıktık. Halil Falyalı kalbimizdesin. Fark ettiyseniz Falyalı'nın ölüm tarihi yok. Çünkü insanlar gömüldükleri zaman değil, unutuldukları zaman ölürler. Dolayısıyla asla unutulmayacak, unutturulmasına da müsaade etmeyeceğiz. Gündem Kıbrıs'ın manşetine gelince vahşiler en ağır suçu işlediler, en ağır cezaları aldılar. Vahşiler sözü, onu da hemen bir açıklık getirelim. Cinayetin vahşice işlendiğine hükmeden Banu Soyer'in sözlerinden dolayı biz bu başlığı kullandık. O yine kibarını söylemiş en azından. Cinayetin vahşice işlediler, insanları katlettiler ve bununla ilgili ayrıntılar ön sayfalardan aktarıldı. Dün mahkeme detaylarından aktarıldı, acımasızca öldürdüler diye ve daha da vahimi bu suçu işleyene kadar zamanları vardı. Çünkü ortada organize bir suç ve planlanarak yapılan bir suç var ve bu planlama dahilinde bu süreç içerisinde vazgeçebilirlerdi. Yani bu suçu işlemeyebilirlerdi. Bu planın içerisinden ayrılabilirlerdi ama bunu tercih etmediler. Bununla ilgili ayrıntılar da yine mahkemede aktarıldı. Evet, Veysel Sare 35 yıl hapis yatacak, Musa Çiçek 20 yıl hapis yatacak ve Ömer Tunç ömür boyu hapis yatacak. Bu sırada mahkeme önünde Falyalı'nın sevenleri daha dar kapsamlı küçük bir grup toplandı. Falyalı'nın simgeleşen fotoğrafıyla beraber hazırlanan posterler yüzü mahkemeye dönük bir şekilde sessizce beklediler. Herhangi bir olay yaşanmadı ama karar günüydü. Elbette ki karar gününde de bu süreç içerisinde hiç mahkeme heyetini rahatsız etmemek, <coughs> polisi görevinden alıkoymamak ve zorlamamak adına gruplar halinde böyle kalabalık bir heyet süreç içerisinde beklememişti ama karar günü elbette ki Falyalı'nın yalnız olmadığını da göstermek istendi ve temsili, tekrar ediyorum, temsili bir küçük grup orada yerini aldı. Çok da saygın bir şekilde gereğini yaptılar. Sessizce durup kararı duyduktan, öğrendikten sonra da yine olaysız bir şekilde oradan ayrıldılar. Kıbrıs Gerçek bugün Karar az Çiğdem demiş Hüseyin Pembe. Bizde idam yok Hüseyin Pembe. Keşke olsaydı. İdam cezası bizim yasalarımızda, ceza yasamızda Erol Diker davasında olduğu fark edilmişti. Sonrasında Erol Diker davasının ardından bu idam cezasını kaldırdılar. Keşke olsaydı, o zaman idam cezası istenirdi. Ama ne yazık ki bizde öyle bir ceza yok. En yüksek karar ömür boyudur. Neyi az buldun tam anlayamadım. Hüseyin Pembe neden işlediler, neden ne uğruna öldürdüler, hiç değinmediler. Ne yaptı ki öldürüldü Çiğdem diye sordu. Doğrudur, dün bu soruların aynısını bizler de sorduk yayında. Yaptığımız özel bir yayın vardı sevgili Bahar'la. Sorduk. Eksik kalan yanları diye konunun başında ifade etmiştim ya. Eksik kalan yanları bunlardı. Dolayısıyla şunu biliyoruz ki bugün belki ortaya çıkmamış olabilir. Bugün delillendirilememiş olabilir. Bugün bir itiraf alınamamış olabilir. Lakin hiçbir gerçek sonsuza kadar gizli kalmaz. Eninde sonunda bir gün ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum sevgili Hüseyin. Mustafa Konil günaydın, iyi yayınlar sevgilerimle demiş. Günaydın Mustafa. Kıbrıs Gerçek gazetesi Falyalı davasında karar açıklandı. Ömer Tunç müebbet, Veysel Sare 35 yıl ve Musa Çiçek 20 yıl adalet yerini buldu patlağıyla verdi. Ön sayfada manşette yer alıyor bu haberde yine. Geniş güvenlik önlemlerine de keza dikkat çekilmiş. Kıbrıs Gazetesi turizm fonu için turizm için kullanılmalı. Dima Çağaner'in açıklaması var ön sayfasında. Sütundaysa yine Falyalı cinayeti davasında kararlar açıklandı başlığını görüyorsunuz. Ön sayfa haber başlıklarından bir tanesi. Turizm fonundan bahsetmişken Sayın Dima Çağaner, turizm fonu hiçbir zaman bizim gibi geri kalmış ülkelerde yeterli olmayacaktır. Bugün de yeterli değildir. Turizm fonu turizm için kullanılmalı derken turizm fonunun başka hangi amaçlar için kullanıldığını da sanırım söylemek gerekiyor. Halkın Sesi açlık sınırını bugün manşetine taşıdı. 26 bin Türk lirasını geçti. Ön sayfada yer alıyor bu haberde. Falyalı cinayetine en ağır ceza Ömer Tunç ömür boyu, sevgili Hüseyin Pembe ömür boyu almalılar diye yazmışsın. Ömür boyu zaten 25 35 yıl da aslında ömür boyudur, onu söyleyeyim yani. Ve 20 yıl göreceğiz zaman. Devam edelim. Avrupa Gazetesi Halil Falyalı cinayetiyle ilgili karar Girne Ağır Ceza Mahkemesi'nde açıklandı. Suçlu bulunan sanıklar ağır hapislik cezalarına çarptırıldı. Adam öldürmeye müebbet hapis ön sayfada manşette yer alıyor değerli izleyenler. Yine Yeni Düzen gazetesi eserinizle utanın başlığını kullandı. Teknecik Elektrik Santrali'nde kötü yakıt veya işte kalitesiz bir yakıt kullanıldığından dolayı kaynaklandığı iddia edilen kara dumanı görüyorsunuz. Bence bunun tek sebebi kalitesiz yakıt değildir eğer öyleyse de, ama beraberinde kaç yıllık ve tek santralimiz olduğunu da unutmamak lazım. Filtrenin takılmadığını, bakımının yapılmadığını unutmamak lazım. Tek bir neden yakıt değil. Planlayarak, tasarlayarak ve acımasızca öldürdüler. Yeni Düzen'de ön sayfasından görmüş olduğu haberlerden biriydi. Evet, bağımsız medyaya bakıyorum hemen. Ömer Tunç'a ömür boyu, Veysel Sare'ye 35 yıl, Musa Çiçek'e 20 yıl hapis cezası. Karar açıklandığı sırada Halil Falyalı'nın sevenleri de mahkeme önünde toplandı. Ön sayfada manşette yer alıyor. 17 davadan hüküm aldılar. 17 davadan suçlu bulundular. Bilfiil planlayarak, tasarlayarak vahşice bu suçu işlediler. Banu Soyer'in söylemlerinin içerisinde özetti bu. Ve bu haberde bugün yine bağımsız medyada yer aldı. Tiken de yine ülkede eşi benzeri olmayan bir cinayet diye bir başlık kullanarak kararı duyurdu. Sanıklar arasında suç ayrımı yapılması savunma avukatları tarafından istenmişti. O suç ayrımı yapıldı. O yüzden Musa Çiçek'in cezası bence onun da aynı olması gerekiyordu ama yoruma açıktır. Dolayısıyla duygusal bir söylemde bulunmak istemem. Telefonu yiyen Halil Falyalı'nın aracının geçişini haber verdiği gerekçesiyle aslında bu kapsamda bir ceza aldığı da yine söyleniyor. Ömür boyu hapislik en yüksek cezamızdı zaten. Yine ön sayfada yer alıyor değerli izleyenler. Evet. Şimdi bir akşam baskısına dönelim sevgili Güven. Akşam baskısıyla beraber yine o kısa videomuzu paylaşalım. Ardından ne yapacağız? Ardından yayınımızı noktalayacağız. Çünkü bütün gazetelerde hemen aynı haberler var. Akşam baskısı Ömer Tunç, ömür boyu Veysel Sare 35 yıl, Musa Çiçek 20 yıl hapse mahkum edildi başlığını görüyorsunuz. Yine keza Gündem Kıbrıs aynı başlıklarla benzer bir şekilde haberin diğer ayrıntılarını da akşam baskısında zaten çıkmıştı. Evet, bugün söyleyeceklerimiz bu kadar.
Çok da söze gerek yok. Akıllarda sorular var mı? Elbette var. Açıklığa kavuşulacağına inanıyor muyuz? Elbette, yani neticede hiçbir gerçek, hiçbir doğru söylediğim gibi gizli kalmaz. Bugün değilse yarın, yarın değilse öbür gün, belki 30 yıl, belki 10 yıl, belki 5 yıl. Ama günün sonunda elbette ki gerçek neyse ortaya çıkacaktır. Bu gerçeği arayış kısmı ve bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla ilgili süreçler olur mu ileride? Belki yarın. <laughs> Bilmiyorum. Ama biz bu davayı var olduğumuz sürece takip edeceğiz ve sizinle beraber olası herhangi bir yeniliği de paylaşacağız. Olası herhangi bir flash gelişmeyi de paylaşmaya devam edeceğiz. Sizinle beraber olmak güzeldi. Yarın sabah yeniden buluşacağız. Gün içerisinde Gündem Kıbrıs'ta birazdan yaklaşık bir 20 dakika, 25 dakika sonra sevgili Buse Savaşkan'ı izleyeceksiniz. Bir basın toplantısı düzenleyecek Gazeteciler Birliği'nde. Paris'te Buse hepimizi onurlandırdı, gururlandırdı. Bu milletin kalbinden çıkan genç bir kızdı. Gençlere ne olursa olsun, ambargolar ve izolasyonlar altında olursak olalım, doğru çevreyi seçersek, disiplinli bir hayat yaşarsak, sosyal çevremize dikkat edersek, alkol, sigara ve uyuşturucu maddelerden uzak olursak ve bir hedefimiz varsa ve bu hedefimize odaklanarak çalışmaya devam edersek günün sonunda başarılı olabileceğini gösterdi sevgili Buse. Bir kez daha kendisini tebrik ederiz. Bizleri gururlandırdığı için başarılarının da hangi platformda olursa olsun devamını diliyorum. Hiç siyasi konulara çekmeyeceğim. Güzel bir kız, başarılı bir kız, bizim çocuğumuz bu ülkenin şartları içerisinde büyümeyi ve başarmayı başaran bir kız çocuğu ve genç bir kız oldu. Dolayısıyla bence konuşulması gereken bunlardır. Bence bundan sonraki süreçlerde sevgili Buse'nin önünü ve Buse gibi başarılı olan diğer dallardaki gençlerimizi de, sanat olabilir, bu spor olabilir, eğitim olabilir, bilim olabilir. Hepsinin önünü nasıl açabileceğimizi konuşalım ve yalnız bırakmayalım. Görüşmek temennisiyle, hoşça kalın.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.